Anneciğim ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Ne oynuyorsun? Mutfak seti mi bu?
Evet.
Çok güzelmiş.
Ama
Takıların, tokaların da burada ortada olması gerçekten <laughs> güzel. Keşke bunları toplasaydın değil mi?
<laughs> evet.
Başka ne oyuncaklarım var şurada, bakabilir miyim ben?
Burada Barbie'ler odalarında oturuyorlar. Ama çok sıkışıklar.
Evet, gerçekten küçücük bir. Aa, koltuklar var, masa var, yemek masası. Evet, çok güzel.
Ay!
Şurası da yatak odası sanırım değil mi?
Bulaşık bulaşık düşmüş.
Evet.
Bulaşıklar var burada çünkü.
Bulaşıkları lavaboya atmışsın. İyi. Bu ne?
Bu fırın.
Fırın mı? Çalışıyor mu peki?
Evet.
Nasıl çalışıyor? Sadece piştiğini haber vermiyor.
<laughs>
<laughs> Pişirme işlemi yok burada gerçekten. Fırının altında da gördüğünüz gibi Barbie kıyafetleri ve Barbie odaları var. Böyle değişik bir kombinasyonu olan bir evle karşı karşıyayız. Burada neler var? Aa, bunlar ne Rüya?
Aa, onlar benim makyaj setim.
Makyaj seti. Neler var içinde bize gösterir misin?
Tabii.
Evet, çok merak ettim gerçekten.
Sonra da oyun dünyasına geçelim, olur mu?
Olur, tamam.
Yani oyun dünyasına gidelim.
Tamam. Burada neler var şimdi bana sayı. Bu ne?
Bu bir fön makinesi.
Evet, fön makinesi.
Diye.
Sanırım bir tane daha fön makinesi.
Evet, o da benim yeni aldığım fön makinem.
Evet. Evet, bu mak çanta, makyaj çantası gibi mi düşünüyorsun bunu?
Evet.
Güzelmiş.
Ayna ve
Ayna ve tarak. Ay ne kadar güzel ya.
<laughs> makas.
Makas saç kesimi için mi kullanıyorsun?
Hı hı. Evet.
Bu da tırnak makasının ucundan ama ne var ucunda? Ay çok güzel. İnanmıyorum. Taşlı bir kalem. Bayıldım buna. Hem de mor. Bayıldım, çok güzelmiş.
Gerçekten çalışıyordu ama o.
Evet, başka ne kaldı içinde? Yine fön makinesi. Yine fön makinesi. Yine fön makinesi. Bol bol kızların saçlarını yapıyorsun herhalde. Şurada küçük bir şey gördüm. Bu ne? Evet, bu da parfüm sanırım değil mi?
Parfüm.
Ay eski zamanlarda varmış böyle parfümler.
Al rüzgarı. Al rüzgarı şunu.
Güzel.
Al şu bebeşkoyu.
Evet. Rüzgar ne yapıyorsun oğlum burada?
Aa!
Ablan oyun oynuyor. Ona müsaade etmen gerekmez mi?
Bırak beni. Bırak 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 bana.